Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için çok lezzetli, hem görüntüsü şahane hem de yapılışı oldukça pratik bir kurabiye tarifim var. Belki de çoğunuzun daha önce denemediği muhteşem bir tarif. Hem göze hem de damaklara şenlik getiren bir kurabiye tarifi. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden portakal dilimli kurabiye tarifimin yapılışına başlayalım. Uygun bir yoğurma kabının içerisine 125 gram odasında bekletilmiş tereyağı veya margarin, ben margarin kullandım. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 çay bardağından bir parmak eksik portakal suyu, 1 adet portakalın kabuklarını rendeliyorum. 1 paket kabartma tozu, 1 paket de şekerli vanilin ilave edip elimle yoğurmaya başlıyorum. Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde un ilavesi yapıyorum ve tekrardan yoğurmaya devam ediyorum. Buradaki en önemli püf noktası margarin veya kullanmış olduğunuz tereyağının mutlaka odasında olması gerekiyor. Zaten bütün malzemelerin odasında bırakıyorum. Kurabiyeye başlamadan önce yarım saat öncesinde bütün malzemeleri hazırlayıp odasında bekletiyorum. Hamur işi hazırlarken dikkat etmemiz gereken püf noktalardan bir tanesi bütün malzemelerin odasında olması gerekiyor. Burada toplamda 4,5 su bardağı un kullandım ama unu kontrollü ve daha önce unu eleyerek kullandım. Buna da dikkat edelim. Bakın hamurun kıvamı bu şekilde olmalı. Elimden ayrıldı, yumuşak kıvamlı. Artık bir poşetin içerisine alıp buzdolabında 15-20 dakika boyunca dinlendirelim. İçerisinde margarin ve tereyağı olduğu için lütfen fazla yoğurmayalım. Fazla yoğurdukça un alacaktır. Bu da iyi bir sonuç olmaz. Yani elinizin ısısıyla içerisinde kullanmış olduğumuz tereyağı veya margarin eridiğinde daha fazla un gerektirir. Bu yüzden hemen hızlı bir şekilde, pratik bir şekilde yoğurup hamuru hazırlayıp buzdolabına kaldırdım. Hamuru buzdolabına dinlendirmeye kaldırdım. O sırada da portakal dilimlerini hazırlıyorum. Burada 1 kilogram finike sıkmalık portakal var. Portakalların boyutlarının da küçük olmasına dikkat ettim. Alırken seçerek aldım. Ve turuncu olmasına da dikkat edelim. Yüzeyinin pürüzsüz olmasına dikkat ederek alalım. Portakalları bol suyun içerisinde, hatta sirkeli suda bekleterek iyi bir şekilde yıkadım. Çünkü kurabiyede kullanıp yiyeceğiz. Bu yüzden hijyenik olması gerekiyor. Dışını bol suda yıkadım. Sirkeli suda beklettim ve kuruladım. Ardından ince ince dilimler halinde portakalları dilimliyorum. Ne kadar ince olursa o kadar güzel olur. Bakın bu şekilde ince dilimledim. Ama portakalların fazla suyunu almamız gerekiyor. Bu yüzden bir havlu kağıt kullanıyorum. Videoda gördüğünüz gibi hazırlıyorum. Üzerine, altına, üstüne, her yerine havlu kağıt sererek fazla suyunu alıyorum.
Kağıt havlunun içerisine yerleştirdim. Fazla suyunu emmesi gerekiyor. Bu şekilde kenara alıyorum ve bir 10-15 dakika boyunca bekletiyorum. O sırada aradan 15 dakika geçtiği için şimdi kurabiye hamurunu buzdolabından çıkardım ve yağlı kağıt üzerine serip oklava veya merdane yardımıyla inceltiyorum. Alt kısmına da yağlı kağıt serebilirsiniz. Her iki yağlı kağıdın arasına alıp hamuru açabilirsiniz. Ben bu şekilde silpat kullandığım için yağlı kağıt sermeye gerek kalmadı. Bir bardak yardımıyla da hamurları kesiyorum. Hamurun inceliği görüntüde görmüş olduğunuz gibi olması yeterlidir. Ne çok ince ne de çok fazla kalın olmasın. Görüntüde gördüğünüz gibi hazırlayabilirsiniz. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine alıyorum. Bu arada portakal dilimleriyle hamurlarınızı kesmiş olduğunuz bir bardağın ebatlarının eşit olmasına dikkat edin. Kesmiş olduğumuz hamurların üzerini kapatacak şekilde, yani aslında eşit olacak şekilde portakal dilimlerimize göre hamurları keselim. Suyunu almış olduğum portakal dilimlerini kurabiyelerin üzerine yerleştirip 180 derecede önceden ısıtılmış fırında 20-25 dakika boyunca pişirelim. Fırından aldım. Kurabiyelerin mutlaka soğuması için bekleyelim. Kurabiyeler tamamen soğuduktan sonra 160 gram benmari usulü eritmiş olduğum bitter çikolataya batırıyorum ve bu şekilde kurabiyelerin yarısını çikolataya bandırıp süslüyorum. Bu arada portakallı kurabiyeye bitteri çok yakıştırıyorum. Dilerseniz 60 gram sütlü 60 gram da bitter çikolata kullanarak da hazırlayabilirsiniz. Ben tamamen bitter kullandım. Yarı yarıya da kullanabilirsiniz. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Hazırlamış olduğum kurabiyeleri buzdolabına kaldırıp çikolataların donması için bekletiyorum. Burada gün ışığının kaybolmadan göstermek istiyorum. Bu yüzden çikolatalar daha donmadan servise bile hazır aslında. Ben sizlere göstermek için çikolataların donmasını beklemedim. Yiyen herkes tarif istiyor. Portakal ve bitter uyumu şahane oluyor. Öyle lezzetli bir tarif ki hem görüntü şahane hem oldukça basit. Harika bir tarif. Misafirlerinize çayın kahvenin yanına hazırlayabileceğiniz muhteşem bir kurabiye tarifidir. Tarifimi güvenle hazırlayabilirsiniz. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.